Adım ve dön ve eğil. Ah, ve oldu. <laughs> Şimdi bunu tekrar etmek için birkaç öğrenciyi piste alalım.
Kavun atıcılara ne dersiniz?
Şimdi gentleman, yani bu durumda sen sol eli şöyle tutuyorsun ve sağ eli hanımın beline doluyorsun.
Pekala, şimdi birazcık daha yaklaş. Seni ısırmaz.
Evet ama yumruk veya tekme atabilir.
Bu doğru, yaparım.
Biraz daha yaklaşın. Yaklaşın. İşte oldu. Pekala baylar, eşlerinize dönün.
Bu çok tuhaf.
Çok tuhaf değil.
Sevdin mi?
Evet, biraz.
Ey! Sevdin.
Ee?
Ee mi? Bu iğrenç. Erkek arkadaşın olmak istemiyorum.
Ben de kız arkadaşın olmak istemiyorum.
Güzel.
Güzel.
Ben gidiyorum.
Aa, güzel.
Endişelenme, geri gelecek. Her zaman gelirler.
Ve bunun için ömür boyu pişman olurlar.